Kolları Bağlı Odysseus 4. Bölüm. Kara gemi Okyanos ırmağının akıntısından kurtulup tanrısal denizde Ayaye adasına varınca onu kumsala çektik ve uykuya dalarak tanrısal şafağı bekledik. Sabah sisi içinde doğan gül parmaklı şafak. Elpenor'un yüzüstü yatan ölüsünü bulmuştu ilk önce kıyıda. Martı leşleri ve deniz kabukları arasına törenle gömdük onu kederli. Gönüllü ve yanık yüzlü şaraptan içerek dinledik Kirke'yi. Tanrıçaların en tanrısalı, güzel belikli Kirke eğitti. Sen Odysseus, iki ölümlüsün. Hades'i gördün daha yaşarken. Güneş doğmayan neşesiz ülkeyi. Günlerce karanlıkta kaldın. Çünkü İtaka yaşatıyordu seni tanrısal denizde, oradan oraya, 1000 yıldır aradığın ada. Konağının sarsılmaz temeli, İkaryos kızı Penelopia ve erdemli dölün Telemakos, bütün ülkün ve sevgin olan İtaka. İyi dinle söyleyeceklerimi, her şeyi olduğu gibi anlatacağım sana. Ki yeni uğursuzluklar yüzünden denizler ortasında kalma bir daha. Önce sirenlere rast geleceksiniz. Koruyun onlardan kendinizi. Yabansı ezgilerle büyüleneceksin. Ondan çarçabuk uzaklaşmalı ki büsbütün yok olmasın İtaka. Sirenleri aştıktan sonra kürekçilerin iki yol çıkacak karşısına birden. Acaba bunlardan hangisi? Artık onu orada sen bileceksin. Oysa İtaka'yı hiç görmemiştim. Penelopia yoktu, Telemakos'ta. Ama İtaka kafamda onlardan kuruluydu. Tanrıçaların en tanrısalı, Kirke'nin bile söyleyemediği bu yolu bulup geçeceğim. Ama nedenli güç olursa olsun bilerek varmak istiyorum şimdi. Sirenlerin ezgilerini dinleyeceğim. Dedim ve büyük bir mum peteğini tunç hançer ucuyla ezdim çabucak. Tıkadım kürekçilerin kulaklarını bir bir. Orta direğe bağlattım kendimi. Kürekçilerim hasatsız denizi köpürttüler kürekleriyle. Tez yürüyüşlü gemi gün batarken ulaştı sirenlerin adasına. Yüreğim kopacak gibiydi. Kanatlanıp uçacak gibiydi ama sirenlerin izi bile yoktu orada. Yalnız bir ezgi. Ta derinden, ta içerimden gelen bir ezgi. Başladı yavaş yavaş yükselmeye. O yabansı, o büyülü türküleri ben söylüyordum sağır gemicilere. Yalnız ben duyuyordum sirenleri. Kirke, bilge tanrıça selam sana. Sağ salim geçtim kendim.